Size tekrar hayat bahşedeceğiz. Cenab-ı Hak akleden yanımıza hitap etti. Dedi ki: اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ سُدًى. İnsan öyle başıboş bırakılacağını mı sanıyor? اَلَمْ يَكُ نُطْفَةً. Bir nutfe değil miydi? Bir nutfe. Dün yani Kur'an'ın nazil olduğu zamanlar nutfe denince onlar işte o sıvıyı düşünüyorlardı. Biz neyi düşünüyoruz? Sıvının içerisindeki milyonlarca spermden bir tanesini düşünüyoruz. Ne değişti? Çok bir şey değişiyor mu? Akletme bakımından. Ayetler daha netleşiyor. Daha çaresiz bırakacak şekilde oluyor. Ama akletmek istemeyenlere o günün Ebu Cehiliyle bugünün Ebu Cehili için hiçbir şey fark etmiyor. Ben buydum, ben değildim diyemiyoruz. Hepimizin bir sıvıdan ibaret. İdim, öyleyim. Elem yeku nutfeten min meniyyin yumna. Atılan bir meninin sıvısından ibaret değil miydi? Feceale minhu zevceyni. Ondan Cenab-ı Hak çifti ezzekara vel untha, erkeği ve dişiyi var etti. Demek ki erkek ve dişilik neyden oluyor? Atılan bir meniden oluyor. Cenab-ı Hak ayette ayrıntıyı veriyor. Gün gelip bunu yüzyıllar sonra öğrendiğimizde, aradan geçen yüzyıllar boyunca sırf kız doğdu diye kadını bundan ötürü suçlayan insanlık tarihinin ardından öğrendiğimiz gerçekle mahcup oluyoruz. Meğer kadının bunda hiçbir suçu yokmuş. Bütün tohumun sahibi erkeğini, dişisini Cenab-ı Hak ondan yaratıyormuş. فَجَعَلَ مِنْهُ, ondan kıldı o meniden اَلذَّكَرَ وَالْاُنْثَى, erkeği ve dişiyi. Sonra sordu Cenab-ı Hak. Sure böyle bitiyor. اَلَيْسَ ذَٰلِكَ بِقَادِرٍ عَلَى اَنْ يُحْيِيَ الْمَوْتَى. O, yani bunu yapan kadir değil midir ölüleri diriltmeye? اَلَيْسَ ذَٰلِكَ بِقَادِرٍ عَلَى اَنْ يُحْيِيَ الْمَوْتَى. Demek ki senden bir sperm bile kalsa ondan olabildiğini zaten şu anda varlığınla kanıtısın. Dolayısıyla öncesinde o da yoktu, o spermi de yarattı Cenab-ı Hak. Şimdi en azından o DNA'n var orada burada. Yani bırakıyorsun. Dolandığın yerlerde bile bırakıyorsun. Üçer beşer, belki 3000, 5000 yani ufacık bir deri parçasında bile sayısız. Cenab-ı Hak dedi ki bu daha kolay değil mi?
وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ. Öncesine göre düşünürseniz bir sonraki yaratılışınız ve var olmanız teorik olarak daha kolay gözüküyor. Ortada tohumunuz var. Tohumdan olduğunuz belli zaten. Yani 80 kilo ağırlık sadece o tohumun yiyip içip şişmiş hali. Dolayısıyla yazılımınız mevcut. Hiç yazılımınız yokken yazılımınızı da var edip size hayat bahşeden Cenab-ı Hak size sesleniyor. Mevcut durumunuza bakıp yeniden bir hayat bahşedilebileceğini anlamanız gerek diyor. Dolayısıyla biz artık hayatı tek, unique, başkası olmayan bir hayat olarak düşünmüyoruz çünkü aklediyoruz.